Her sabah mutlaka gündeme taşıyarak bilinç ve farkındalık oluşturmaya gayret ettiğimiz konular var. Bunlardan biri çevremizi koruyalım, doğamızı koruyalım ve üreticiyi koruyalım.
Enerji nakilatları, şahıs kuyuları, kooperatif kuyuları tam net bir rakamını vermem. 100'ün üzerinde. Tarımsal sulama kooperatifinin herhalde 43 tane kuyusu var. Bunlar talan oluyor. Bakın arazi parça parça oluyor. Yani yapılmış işlem hiçbir anlamı kalmadı bu toplaştırmanın.
En verimli arazileri yok olmasın diye isyanları. Çiftçiler Eskişehir Alpu Ovası'nda tarım arazileri üzerinde raylı sistemler test merkezi kurulacak olmasıyla mağduriyetlerini dile getirdi.
Bu yapılacak olan Ulusal Raylı Sistemler Projesi'nin bizim tarım arazilerinden geçmesini istemiyoruz. Bizim ovamızın en verimli arazisi. Senede 2 tane mahsul ekiyoruz. Mısır ektiğimiz mısırın dönümünde 2 tona yakın mısır alıyoruz. Pancar ekiyoruz. 10 ton pancar, arpa, buğday hakeza ekiyoruz.
Arpa, buğday, pancar arazileri verimli, mahsuller bereketli. Ancak URAYSİM yani Raylı Sistemler Test Merkezi için topraklarına kamulaştırma kararı çıktı. Çiftçiler projenin tarım ve hayvancılığı bitireceğini söylüyor. Test merkezinin yapımının kıraç arazilere kaydırılmasını istiyorlar.
Arazimizin öbür tarafında kırsal, hiç ot bitmeyen yer var. Oraları yapabilirler. 100 tane kuyu var. Kooperatifin en az 50 tane kuyusu var. Hiçbir şey yaramıyor yani.
CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer köylülere destek verdi. Çakırözer de arazilerin verimliliğine dikkat çekti. Projenin verimsiz olan bölgeye kaydırılması gerektiğinin altını çizdi.
Yaklaşık 5 yıldır bu test merkezinin buraya yapılmasının faydalı olacağını ama verimli araziler yerine işte yöre halkının gösterdiği hazine arazisi olan kıraç arazilere yapılmasının çok daha faydalı olacağını söylüyoruz. Ama maalesef çiftçinin sesi dinlenmemiş. Kamulaştırma kararı çıkmış ve belki de Türkiye'nin en verimli, en üretken topraklarının üzerine şimdi